Ortodoks gözünde insanın özgürlüğü Tanrı'nın esareti midir? Hiç de öyle değildir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bir sınırı yoktur. İnsanın sınırı vardır. Öyle olunca insanın özgürlüğü insani değerler içerisinde sınırlıdır bu manada. İnsanın özgürlüğü manevi anlamda ise, manevi anlamda ise Allah'ın zatı hariç sınırsızdır. O yüzden insanın özgürlüğü bu tabirle Ortodokslara göre Tanrı'nın esareti değildir. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Tanrı'yı bir esaret altında alacak bu manada herhangi bir güç kuvvet yoktur. Allah Allah'tır. Allah Allah'lığını her yerde gösterir. İnsan da kuldur. Kul da kulluğunu yerine getirir. Ama burada e, İslami dairenin içerisindeki bir sufinin manevi olarak, tekrar bunun altını çizmek istiyorum. Manevi olarak Allah'ın zatı hariç sınırı yoktur. Bunu yaşamayan, bunu anlamayanlar sınır içerisinde kalırlar. Her sınır içerisinde kalan da kabız haline e, tutulur. O yüzden Allah'ı sevmenin bu manada zat hariç sınırı olmadığı için bir sufinin bu manada herhangi bir şeye esareti düşünülemez. En özgür olanlar sufilerdir.